Herkese merhaba. Pasör Çaprazı'nın özel bölümüne hoş geldiniz. Ben de
Burada alkış verilmesi gerekiyor Ulaş'ın. Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. <laughs>
bir senden de alalım.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Süper.
Ulaş sen de yazarsın.
Evet. Welcome diyor böyle İngilizce. <laughs>
Bu özel bölümde özel bir konuk gerekmişti. <laughs> O da benim.
O yüzden biz Merve ile ikimiz geldik. <laughs>
Hoş geldiniz.
Evet, Ekin dedi ki bu programa benim de dahil olmam gerekiyor dedi ve illa ben dedi yani. Başka kimse olamaz, ben dahil olacağım dedi. Biz de tabii kıramadık şimdi yani Ekinciğimizi.
Ben hala şaşkınım bu kadar zorlamasına falan. Dövüyordu az kalsın bizi yani, o yüzden.
Bence ayağımızı kaydırmaya çalışıyor bizi.
Olabilir, olabilir. Beklerim.
Buradan yiyecek bizi sanki.
Beklerim mi?
Beklerim. <laughs>
<laughs> Beklerim.
Sanki bizi yiyecek, hani biz böyle antrenörleri falan konuşuyoruz ya, yönetmen şey diyor, yediğiniz antrenörü falan, Ekin de bizi yiyecek galiba.
Bir bakış at oraya hemen. Yiyecek bakışı.
Atabildim mi?
Bir şey yapma, dümdüz baktım. <laughs> Ben
Şimdi Ekin'cim, özel bir bölüm çekeceğiz de biz üçümüz beraber ne konuşacağız, ne anlatacağız, ne yapacağız yani biz üçümüz neden buradayız?
Ne konuşacağız?
Biz aslında var mıyız, yok muyuz? Bunu bir...
Bu bölüm fantezi draft yapalım. Biz takım kuracağız. Ben bir şey biliyor muyum?
Ya, evet.
Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
O yüzden onu öğreteceğiz.
Bir şey öğrendim. Pasör çaprazı seçeceğim bir tane. Pasör seçeceğim. 2 tane smaçör seçeceğim. 2 tane orta, bir tane de libero seçeceğim.
Evet tamam, olay bitti zaten.
Tebrik ederim, bitti. Evet, Ekin öğrendi. Hadi kalkalım.
Evet, Ekin voleybolu öğrendi.
<laughs>
Voleybol bu kadar.
Bu kadar voleybola dair bildiğim her şey. Kimin ismi daha güzelse onu seçeceğim. <laughs> Ya beni de koydular buraya, ben anlamıyorum ki dedim ama yapacak bir şey yok.
Centilmen.
Programdan önce kura çektik.
Bir kim çıktı? Bir ben.
Bir Fatih çıktı. 3 de ben çıktım ama benim için önemli mi? Zaten çok kötü bir takım oluşturacağım büyük ihtimalle.
Ya sen niye böyle düşünüyorsun? Belki en iyi takımı sen kuracaksın.
Çok olumsuz bakıyorsun ya.
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Şey diyeceğim mesela pasörle.
Bazen her şeyi bilmek
Deme deme, daha başlamadık.
Daha sen yine not al.
her şeyi bilmek iyi değil.
Fatih'in takımı, Ekin'in takımı, şeyin
Acemi şansı belki de.
Ya yazayım o zaman.
takımı diye.
Belki de.
Hı, aynen karışmasın.
Pasörden başla. İstediğimizden başlayacağız.
İstediğinden başlayabilirsin Ekin'cim.
İstediğinden başlayabilirsin.
Ben pasörden başlıyorum.
Ama nedenini de anlat bize, tamam mı?
Nedenini nasıl anlatayım?
Hani neden filan.
Evet. En güzel kısmı o.
<laughs>
Nedenini anlatacak.
Ama evet bu arada nedenini anlatacaksın ya. Hayır ne nasıl?
Nedenini nasıl anlatayım? Sanki biliyorum da nedenini bileceğim bir de. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Buse Ünal falan var.
Sebebini söylersin.
Falan filan mı? Milli takım oyuncusunu nasıl?
Abi bu senin iyi mi yoksa bana seçtirmeye mi çalışıyorsun şu an?
<laughs>
Bilmiyorum, her şey olabilir.
Bilemezsin. <laughs>
Ben pasörümü seçiyorum şu an.
O zaman hazırsanız
Başlayayım mı?
Vallahi ben hazırım.
Fatih. Evet. Fantasy Draft'ta ilk sıra hakkı Ekin'de ve ilk seçimini Ekin yapıyor.
Pasörümle başlıyorum.
Evet, başla.
Adını çok beğendim. Roberta Ratske. Ratske mi?
Evet, doğru.
Tamam. Türk Hava Yolları'ndaymış. Ben havalı geldi diye. <laughs>
Uçak falan. <laughs> Havaalanında her şey var.
Uçak falan. Yani şöyle düşündüm açıkçası. Türk Hava Yolları parayı basmıştır.
En iyisini alın.
En iyisini almıştır dedim. Yanlış mıyım? En iyilerinden birini almıştır.
Olabilir. Yani Brezilya milli takımın pasörlerinden bir tanesi.
Bak.
Boş, boş bir oyuncu almadın yani.
İnanılmaz. Tebrik ederiz Ekin.
Bravo.
Gerçekten.
İçgüdülerime güvendim.
Hadi bakalım.
Bakalım bundan sonra ne diyeceksin? <laughs>
Sıra bende değil mi?
Evet,
Evet sen de.
Heh,
ikinci sıra
Sonrası.
ikinci sıra bende.
sende.
Ben şöyle bir şey karar verdim. Eski toprak her zaman iyidir.
Hı hı.
Aa, düşündüğüm şey mi?
Evet. Eski toprak her zaman iyidir.
O yüzden yeni bir kişi falan. <laughs>
Ben Naz Aydemir diyorum.
Oo.
Evet.
Oo, ben de biliyormuşum. <laughs> Aa, bir şey diyeceğim.
Kaptırdık falan kızı.
Ofelia da güzel isimmiş. Ofelia Marino.
Ya bir dur söyleme bak.
Dur bir dur.
Bir dakika dur.
Ama o pasör listesi çektik geçti zaten.
Hayır, belki adam iki tane de pasör bir pasör daha koyacak belki.
Hmm.
Daha o pasör seçmedi.
4-2 oynatacağım belki. <laughs>
Aynen.
İki pasör koyabiliyor musun?
Belki öyle istiyor.
Oyun sistemi 4-2
Yapabiliyor musun öyle bir şey?
4-2 oynarsa alabilirim.
oynatacaksa olabilir. Ama yani bence 4-2'ye girme. Şu an
Söyleme.
Şaka tabii şaka. Şu an öğretmeye çalışıyorum ben.
5-5-1. Şimdi burada program 4-2 mi anlatacağız Fatih?
<laughs>
4-2 nedir?
Arkada 4 kişi, önde 2 kişi. Uzun böyle şeye
Ya
Sen niye biliyorsun?
çıkacaklar.
öyle bir şey.
<laughs> Şey değil mi? İnandım ha. Ben hani hiçbir şey bilmiyorum ya. Kesin bu biliyordur dedim.
Bir şey söyleyeceğim. 4-2 öyle değil mi? 4 kişi arkada, sadece 2 kişi.
Ya.
Yok canım benim. <laughs> Ay canım benim. Ay Allah'ım.
Oy dünya nelere kaldık ya.
Yani
Hadi söyle pasörünü.
Ben pasör.
ya istediğini söyle. Niye pasör diyorsun?
Evet bu arada.
Ha pardon, özür dilerim.
Ama neyse herkes pasör seçtiği için ben de pasör seçeceğim.
Pasör seçtik.
Çok zor bir seçim olacak benim için. Gerçekten.
Niye?
Çok zorlanacağım.
Neden?
Fenerbahçe'nin pasörünü seçecek ya.
<laughs> Nasıl biliyor?
Takım şey
Evet.
Ha takımının.
yapacak, fanatizm.
Ya fanatizmle alakası yok.
Öyle valla sen geçen hayır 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 bir kere dur.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Benim de
Birinci devre analizi yaparken de Fenerbahçe üzerinden gittim. Fenerbahçe'den hariç başka takım yok mu bu Sultanlar Ligi'nde?
Gitmedim bu ara. Gitmedim. Açın izleyin arkadaşlar.
Bu Sultanlar Ligi'nde Fenerbahçe'den başka bir takım yok mu?
çıkar göster. Çıkar göster.
Arkadaşlar.
Sinirlendim.
<laughs> Arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz. Ben orada 6 kişiden 3'ünü Fenerli dedim.
Ben Galatasaraylıyım, ben daha fazla koydum yani.
Galatasaray sonuçta. Neyse. Şaka. <laughs> Mizah.
Mizah. <laughs> Merve.
<laughs>
Merve'yi zor tutacağız.
Evet şimdi ben <laughs> seçeceğim. Ben 4-2 oynatmayacağım. 5-1 oynatacağım bu arada. 5-1 güzel. Hani tamam.
Karıştırma kızın kafasını. Seç gayrı artık pasörünü.
Tamam ben Orro'yu seçtim.
Alessia Orro.
Aynen Orro'yu seçtim.
Şimdi istediğini seçebilirsin. İster orta oyuncu seç, ister liberonu seç, pasör çaprazını seç.
Bir dakika. Smaçör seçeyim.
Seç beğen al. <laughs>
Smaçör seçeceğim.
Hadi bakalım.
Marina Markova.
Markova.
Of.
Onu seçeceğim.
Gerçekten şu an üzüldüm.
Bak seçti ama üzüldüler, görüyor musun?
Ben güzel atıyorum galiba.
Bir şey diyeceğim. Çok sağlam attım bu arada, canım sıkıldı.
İyi midir?
Harikadır.
Hı.
<laughs> Seçseydin kardeşim, sırrını vermeden önce düşünecek.
Demek Markova. Ben pasör çaprazı seçeceğim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Gelsin.
Ben değilim.
<laughs> Karar verdim.
Şey yapacağım.
Melisa Vargas değil mi?
O piti piti yapacağım.
Bayıldım şimdi.
O piti piti karamali sepeti lastik
Tamam bana sor ya da ben şey tek mi
Sen Melisa
jimnastik lise geldik
çift mi?
Vargas seçeceksin.
bir tane ama gittik. Aa, Melisa Vargas çıktı.
Aa!
Bu arada ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa!
<laughs> Bir dakika. Aynı yeri 3 kez vurdu.
<laughs>
<laughs> Kabul etmiyorum. Neyse.
O piti piti aa Melisa Vargas. <laughs> O sırada başka bir şeye gelmiş.
Vargas mı seçtin?
Ben Melisa Vargas'ı seçtim.
Evet. Pasör çaprazı. Ben ne seçeyim? Keyfime göre bakacağız şimdi. Ben de smaçör seçeceğim.
Fenerbahçe'den geliyor, hazır ol.
Arena'yı <laughs> seçeceğim tabii ki de.
Bu çok bence düzgün ilerlemiyor.
Terbiyesiz.
Tamamen fanatik oldu.
Gerçekten hayır bu arada. İnsafsızlık bu. Başka bir şey değil. Marina'yı seçmeseydi Marina'yı seçecektim.
Ama mesela şöyle de düşünebilir. Aynı takımda ikisinin o seçtiği oyuncuyla uyumlu olduğunu düşünüp uyumlu bir takım kurmaya da çalışıyor ya.
Evet.
Hepsi Fenerli olunca bence finali bekle, finalde öyle.
Evet. <laughs> Evet.
Finalde ikimiz de, üçümüz de üstüne gideriz. Hepsini Fener'den seçtim.
Aynen. Finalde. Belki o ikisini öyle seçti ama cidden
Tamam da şu an
Ama şu an böyle söyledin, sonra değiştirecek tercihlerini.
fanatizm yapma.
olabilir. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim oğlum, sen de fanatizm yapma yani, Allah Allah.
Abi şu an fantezi benim de fantezi şu an.
Yapıyor.
Onun fantezisi
Hayalimdeki <laughs> ilk altı bu belki.
Fenerbahçe'nin altısı.
Ya daha hayır, Fener'den yeterli bence bu kadar.
İki tane mi smaçör seçiyorduk?
Evet, bir tane daha smaçör seçmen lazım çiçeğim.
Tamam.
Türk Hava Yolları'nda oynuyor.
Julia Bergman. Aa.
O da Türk Hava Yolları'ndan gidiyor ama.
Bir şey değil mi? Benim de param var sanki. Ben
Ekin
O da Türk Hava
bilmiyorum ki oğlum.
bilmiyor ki.
Yolları'ndan gidiyor.
Ekin bilmiyor ki.
Ben de belki bilmiyorum.
İçgüdüsel.
<laughs> Bir anda böyle.
Ya senin bilmeme gibi bir durumun söz konusu değil. Sen program yayınlıyorsun Fatih.
Maalesef değil ya. Evet. Ben de bilmiyormuş gibi yapabilir miyiz? <laughs>
Ben orta oyunculardan gidiyorum şu an.
Çok farklı bir strateji. Bak, çok tehlikeli.
Sence kimi seçebilirim?
Söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim ki? <laughs> Bence sen Zehra'yı seçeceksin.
Hayır, ben kimi seçebilirim? Zehra'yı seçeceğim. Ben Dana Redke diyorum. Eczacıbaşı orta oyuncularım.
Redke. Ben de şu an pasör çaprazı seçeceğim bir tane.
Hı hı.
Ben pasör çaprazı Boşkoviç'i seçiyorum.
Aa, bir değişiklik yaptın yani.
Boş.
Ben orta seçeyim. Orta oyuncu.
Bence sen de pasör çaprazı seç.
Neden?
Rahat bırak kızı.
Neden?
Tamam, istediğini seçsin, fark etmez.
Neden ki? Neden? Bir strateji mi?
Strateji uyguluyorum ya falan. Seni düşündüm ama neyse.
Aslı'yı seçeceğim ben.
Tamam.
Aslı kim?
Aslı Kalaç Fenerbahçe'de oynuyor.
Aa, üzüldün mü Fatih?
Karalar bağladım şu an.
Üzüldü şu anda, gitti Fenerbahçe.
Ama bakın buna yükselmediler.
Hayır, bence çok doğru bir seçim.
Çok iyi. Ben şu an üzüldüğüm için sessiz kaldım yani.
Ha.
O şimdi Fenerbahçe'den büyük bir ihtimal Eda Erdem'le Aslı Kalaç arasında gidip gelecekti Fatih.
Orayı
Bir dertten kurtardın onu.
Tamam. Okey.
Sıkıntı yok yani.
Tamam, evet, devam edelim.
Kötü oyuncu yok galiba voleybolda.
<clears throat> Evet, şu an yok.
Şu anda bu arada burada olan
Yok.
Burada hiç kötü oyuncu.
isimlerin, bu isimlerin hepsi top class isimler
Bu isimlerin hiçbiri kötü değil arkadaşlar.
Evet,
yani.
Evet bu arada.
aynen öyle.
Ya.
O yüzden güzel kadro olacak.
Seviyoruz sizi.
O zaman ben diğer orta oyuncumu açıklıyorum.
Bilmeden de.
Orta oyuncu.
Ben Eda Erdem diyorum.
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Eda kaptanım, seni bekledim ama
Üçüncü sırayı seçmeyecektin Fatih. Değiştirmeyecektin. Yok yüzümü şu tarafı, yok yüzümü bu tarafı diye.
bence öyle değil, centilmenlik yaptım da neyse. Devam edelim.
Devam edelim.
Ben de orta oyuncu seçeceğim. Seçeceğim.
Hadi seç bakalım.
Milli takımımızın da orta oyuncusu Zehra Güneş'i seçiyorum.
Ben kaç tane ne seçtim ben? Pasör çaprazını seçiyorum.
Pasör çaprazı.
Magdalena değil mi?
Evet, Stinşak.
Onu seçtim.
Stişak. Oğlum çok iyi kadro kuruyor kız.
Magdalena, Magnolia gibi.
Aynen.
Güzeldir. <laughs> Aynen.
İyi, iyi bu arada.
Tatlı. Tatlı. Tatlıdan gittim.
Benim çektiğim programlarda dinlediğim kadarıyla, Pasör Çaprazı'nı her hafta takip ettiğim kadarıyla C şarkı çok konuşuyorlar.
Evet, Stişak
Öyle mi?
Her hafta bir
iyi şu an.
Siz niye seçmediniz pasör çaprazı onu?
sırayla bekliyorlar.
Yani tercih meselesi.
Neyse tamam.
Ben Ebrar'a güveniyorum ya.
Güveniyor musun? Tamam.
Evet.
Ebrar yazıyorum.
Ebrar.
Ebrar Karakurt. Milli
Ben de güveniyorum. Buradaki herkese.
Aa, ben bir tane daha orta oyuncu seçeceğim.
Seç birini ya.
Smaçör mü alsam, orta oyuncu mu alsam? Bakayım hemen listeme. Ya ben smaçör seçeceğim ya. Silla'yı seçiyorum. Galatasaraylı Silla'yı seçiyorum.
Erdem. <laughs> Ulaş burayı lütfen kes.
<laughs> Hayır.
Bunu koyacağız bu arada.
Hayır.
Kalsın bu arada. Bu kalacak.
<laughs>
<laughs>
Ben neler çektiğimi görüyorum. <laughs>
Ben ortayı seçiyorum. Şu nasıl okunuyor kız?
Hangisi?
Okuyamadım hiç.
Sinetçek Kısal.
Onu da hep konuşuyorlar ha.
Ortayı seçtim.
Evet bu arada doğru. Ne çek.
Sinetçek.
Merve sen nerede oynuyordun? Pasör müsün sen?
Smaçörüm.
Niye biz seni koymadık? Merve Korkmaz diyorum. Libero yapıyorum Merve. <laughs>
Yemin ederim.
Programın en güzel kısmı burası.
<laughs>
<laughs>
Merve'yi libero yaptım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer tabii ki profesyonel kariyerim bir yerde bitecek. Ama kapanışı libero ile yapmak isterim. Libero oynamak isterim çünkü libero oynamadım. Pasör oynadım, orta oynadım, smaçör oynadım. Oynamadığım tek bir mevki kaldı. Libero. Yani libero olarak da sezonu kapatmak isterim. Doğru tercih.
Liberom Merve.
Aferin kız.
Evet, Merve. Merve harika.
Gene içgüdülerim.
Bir şey sorabilir miyim Merve? Peki.
Evet canım.
Yani şey olarak oyunda bir cahilliğime ver. Libero olarak, yani libero için fazla uzun değil misin?
Evet.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs>
Benim için değil. Libero yaptım Merve'yi ben.
Ben mi şey yapıyorum?
Yok, sıra
Evet.
Sinetçek'i aldın mı sen çiçeği?
sende bu arada.
Ben bir tane daha köşe oyuncusu seçeceğim.
Evet. Bakalım evet.
İlkin.
İlkin.
İlkin Aydın.
İlkin Aydın.
Güzel isim seçti.
Şu an bende eksik orta oyuncu kaldı. Tecrübe istiyorum. Kübra'yı seçiyorum. Kübra Akman.
Tamam. Ben libero'mu seçtim. 3 ismi var diye. Ayça Aykaç. Altıntaş.
Evet.
Üç ismi değil.
Vakıfbank'ın.
İki soyadı var.
Vakıfbank'ın.
Evet, Ayça bence güzel bir tercih.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi şeyimi?
Vakıfbank'ın şu an liberosu şu an.
Fena değil kadron takımın.
Bayağı iyi bu arada. <laughs> Canım sıkıldı.
Ben genç yeteneğe güvenmek istiyorum.
Çok iyi bence de güven.
Eylül Akarçeşme yatkın diyorum.
Ben neye güveneceğimi bilmeyerek yola çıktım ama.
Sadece isimlere güveniyorum.
<laughs> Ben sadece adlarınıza güvendim.
<laughs> Ben de burada tabii ki
Fanatizmimi konuşturacağım ve Gizem Örge diyeceğim diyeceksin.
ben milli takımımı düşünerek milli takımımda Santarelli geldikten sonra görev alan, süre alan milli oyuncumuz Gizem Örge'yi seçmek istiyorum.
1, 2, 3.
3 tane Fener'den.
3 tane Fener'den.
Tamam, 7'de 3.
7'de
Ya Galatasaraylı sporcu da aldım. Yani ideal bence de.
bence ideal ya.
%50.
Normal.
Ekin Yurtsever'in kurduğu takımı <laughs> açıklıyorum. Tatske pasör olarak, Marina Markova, Julia Bergman, Aslı Kalaç, Stişak, Sinetçek Kısal, Ayça Aykaç.
Hı hı. Hı hı. Peki Merve, sana bu konuda bir sorum. Sence bu takım uyumlu mu ve iş yapar mı?
Evet bakalım. Bence gerçekten iyi kadro.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten iyi.
Gerçekten iyi bu arada. <laughs> Sıfır şaka biliyor musun?
Tamam. Merve'nin kadrosunu sayar mısın?
Yani.
Pasör Naz Aydemir, Akyol, Melisa Vargas, Redke, Eda Erdem, Ebrar Karakurt, İlkin Aydın, Eylül Akarçeşme Yatkın.
Hı hı. Sen ne diyorsun kendi takımın hakkında?
Number one canım.
Ya.
Aynen.
Takımıma her zaman güveniyorum.
Aynen.
Fatih seninki.
Benimki Orro, Arina, Boşkoviç, Zehra Güneş.
Fenerbahçe, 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 Fenerbahçe.
<laughs> Hayır bu arada.
<laughs>
Silla, Kübra Akman, Gizem Örge. Bence en iyisi benimki.
Tamam, bir lig kurduk.
Bence şöyle yapalım.
Dürüst ol be.
Her birimizin takım listesini çıkartalım. Bence bunun izleyenlerimiz yorumlasın.
Evet seyircilerimiz.
Puan versinler hangimizin takımı daha iyi.
Ama bir şey diyeceğim. Herkes Ekin'inki iyi diyecek ki.
Neden?
Çünkü tatlı çok mağdur ya bizim ülkede mağdur mağdur seviliyor ya.
<laughs> Mağdur ya. Ekin'in nesi mağdur ya? <laughs>
Bence seyirciler bunu oylasın.
Tek bilmeyen kişi benim.
Peki tamam, tek tek soruyorum. Size sorayım yine. Üçü arasında maç yapsa üç takımlık içeride dışarıda iki maçlık kim birinci olur? Kalpten söyle ama benim takımım deme.
Herkes kendi takımını söyler, ben sana söyleyeyim.
Ben bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Bence takımına güven.
Bilmediğim için. <laughs>
Seninki de çok iyi.
Evet.
Şu an arada bence %1'lik oynama olur. O kadar iyi yani.
Şey sence Fatih?
İsimleri iyi.
Bence benimki birinci olur.
Allah Allah.
Evet.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Çok iyi kadro kurdum.
Ya kendiyle
Çok iyi yani.
Şey dedi.
öyle.
Oturduğum sandalyeye dayanarak söylüyorum dedi.
Hayır yani şu an bakıyorum pasörde dünyanın şu an en iyi 3. Voleybolcusu görünen Orro var. Ondan sonra şu an ligde esip gürleyen, yıkıp yıkan Arena var. Boşkoviç var Sırbistan milli takımında.
Evet.
Harika. Yıllarca Eczacıbaşı'nda oynadı.
Tamam, hepsi iyi oyuncu.
Milli takımımızın orta oyuncusu var. Vakıfbank'ın şu an kaptanı Zehra Güneş.
Şimdi gelelim, okey. Takımını sayıyorsun da bu takımı derleyip toplayacak bir insan söyle bakayım bana.
Evet.
Merve Korkmaz.
Bence derli
Hadi söyle. Hani böyle liderlik yapabilecek, böyle takımı sırtlayacak bir şey
Bilgi. Ben kendimkini tahmin
bence
oyuncu söyle.
edeyim mi?
hepsi bir lider.
Ben kendimkini tahmin edeyim mi hangisi lider olduğunu? Bergman mı? Yoksa Roberta mı? <laughs> Sen bileceksin Merve.
Olabilir. Bilemedim. Bilemedim. Yani
Roberto.
Roberto pasör, yani liderlik vasfı olabilir. Çünkü takımın beyni. Ama burada olay çok farklı ya. Yani
Peki.
Kimya önemli olan.
Eda, mesela benim takımımda Eda Erdem Dündar gibi lider bir oyuncu var.
Ben saygı duyuyorum zaten.
Ve gerçekten de o birliği, beraberliği takım içinde, sahanın içinde de ve sahanın dışında da Eda Erdem bunu çok iyi yapıyor. O yüzden de benim takımım birinci sırada bitirir.
Ya,
Ha öyle diyorsun. O sebepten ötürü.
Evet.
saygı duyuyorum o kadar.
Ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Şans işi bence bu.
Peki. Kendi takımlarınıza hangi taraftarları istersiniz?
Milli takım taraftarını isterim.
Evet.
Söylüyorum.
Evet.
Göz, göz, Göztepe.
Ha senin takımın o iyi gider.
Evet.
Senin takımın böyle şey.
Taraftar çünkü şeydir, Göztepe taraftarı. Ya aslında Beşiktaş'la Göztepe arasında gittim geldim.
Hı hı.
Ama şimdi Göztepe'nin, yani İzmir takımı ve gerçekten Göztepe taraftarı çok takımını böyle diri tutmaya çalışan tribünde bir ekip, bir spor severler topluluğu, taraftar.
Hı hı.
Bence güzel olabilir Göztepe taraftarı benim takımıma. Yakışır yani, yakıştırdım.
Bünyamin, ben yaşlı teyzeleri istiyorum. Yaşlı teyzeler.
Bu nasıl bir cümle ya?
Böyle hani şey giyinip kuşanıp gelsinler, böyle tatlı tatlı izlesinler.
Eczacıbaşı olabilir mi?
Daha böyle
Haydi evladım, haydi. Evet desinler.
nezih bir taraftar grubu.
Şu an
Nezih.
Evet. Nezih taraftar grubu Eczacıbaşı mı?
Kibar kibar konuşsunlar.
Yani Eczacıbaşı olabilir, evet.
evet, Eczacıbaşı olabilir.
Karşı tarafın takımı taraftarı da birazcık belki hani şey yapar. Hürmet gösterir teyzelerimize diye düşündüm.
İlginç bir bakış açısı bu arada. Hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
Herkes sessiz sakin oynar.
Ama o sessiz sakin de maç oynanmıyor Ekin.
Güzel bir.
Voleybol öyle bir şey değil.
Voleybol öyle bir şey değil mi?
Değil.
Yani sessiz sıkıcı olur.
Değiştiriyorum.
Değiştir.
Sıkıcı oluyorsa. Ama milli takım dedi. Ben milli takım diyebilir miyim?
Tamam sen milli takımı al, ben Fenerbahçe diyorum. <laughs>
Milli takım olabilir bak, onlar çünkü çok şey yapıyorlar. Ben de hani milli takım taraftarı olabilirim çünkü. Gaza geliyorum.
Öylesin zaten.
Bu özel bölümümüzün de sonuna geldik. Söyleyecek bir şeyiniz var mı? Takımlarınızı değiştirmek istediğiniz oyuncu vesaire falan.
Yo, ben hala birinci olacağımı düşünüyorum.
Tamam, rüyanda.
Yo, gerçekte de.
Rüyasında bile olamam.
Kesin kesin aynen.
Ekin'cim senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim takımım seni döver, tamam mı?
Tamam.
Seninkini döver.
Onlar kendi içlerinde atışsınlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.